Değerli katılımcılar, değerli dostlar, tabii az önce şube başkanımızın konuşmasındaki heyecanı hissettiğimizi düşünüyorum. Bakın bu heyecan illaki sözlerde kullanılan yıldızlı kelimelerin, yaldızlı sözlerin içerisinde değildir. Bu heyecan yürektedir. O heyecan da bugün bu salona, bu salondaki arkadaşlardan bizlere yansıdığını hep beraber hissettik. Bakın programın açılışında arkadaşımız bir sunuş yaptı. Ben, ben de birçok yerde bunu ifade ediyorum. Umudumuzu ve mücadelemizi büyüten diyoruz. Umudumuzu ve mücadelemizi büyüten. Nedir bu büyüten? Bu haksızlıklar karşısında susmama erdemini gösteren, baskılar karşısında boyun eğmeme direncini gösteren, yapılan haksızlığın her birini kendi içinde hisseden, kendi şahsi menfaatini toplumun menfaatinin önüne koymayan, önce bu ülkede yaşayan her bir çocuğun hakkı için, gelecek umudu için mücadele etme azmini koyan, daha doğrusu eğri zamanda doğru durmayı bilen siz dostlarla bu sofrayı paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, bakın bugün Eğitim İş on altı yılını geride bıraktı. Artık on yedinci yılını taçlandırıyor Eğitim İş. Eğitim İş'in mücadelesi ve etkinliği her geçen gün artıyor. Çünkü Eğitim İş gücünü örgütlülüğünden alıyor. Eğitim İş'in gücünü yasladığı başka bir dayanak, başka bir irade yok. İradesi örgütlünün içerisindeki demokratik işleyişi, iradesi örgütünün üyelerinin yansıması. Bakın artık Eğitim İş her geçen gün büyürken, dalları göğe ulaşırken tabii bu güçlü çınarın kökleridir önemli olan. Peki Eğitim İş'in kökleri nerededir değerli dostlar? Eğitim İş'in kökleri bize bu mücadeleyi emanet eden, öğretmen el açmaz, boyun eğmez, yalvarmaz diyen fakir Baykurtlardadır. TÖS'tedir, TÖP'lerdedir. Eğitim İş'in mücadelesinin bu ulu çınarın kökleri nerededir değerli dostlar? Kökleri bu ülkenin aydınlanma ışığı olan, bozkırlarından yükselen köy enstitüleri mimarları İsmail Hakkı Tonguçlar'da, Hasan Ali Yücel'lerdedir. Eğitim İş'in kökleri, en sağlam kökleri nerededir? Bu ülkenin aydınlanma devriminin mimarı baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'tedir. O nedenle sarsılmaz, yıkılmaz, dimdik bir kale gibi, aydınlanmanın kalesi gibi durmaya da devam edecektir. Bakın gittiğimiz birçok yerde bize şu sorular geliyor. Diyorlar ki neden tek sendika değil?
Eğer söz konusu sosyal haklarsa, özlük haklarıysa yalnızca neden tek sendika değil? Ama biz eğitim işi şöyle tarif ediyoruz. Eğitim iş, emek ve aydınlanma mücadelesinin kalesi. Altını çiziyorum. Eğitim işin mücadelesi yalnızca sosyal haklar ve özlük haklar mücadelesi indirilemez. Eğitim işin mücadelesi bu ülkede cemaat yurtlarına mahkum bırakılan, kalacak yeri olmadığı için dışarıda kalmak durumunda kalan, eğitim yaşamını devam ettiremeyen her bir çocuğun hesabını sorma mücadelesidir. Eğitim işin mücadelesi bu ülkenin geleceğin mimarı dediğimiz öğretmenlerini, eğitimcilerini yoksulluk sınırının altına mahkum eden siyasi iradeye çekinmeden dimdik bunun hesabını sorma yeridir. Eğitim iş bu anlamda hem emek mücadelesinin bir kalesidir hem de aydınlanma mücadelesinin bir kalesidir. Yani sosyal ve özlük haklarımız için mücadele edeceğiz diye bu ülkedeki bir kız çocuğunun eğitim hakkını gasp eden bir yobazla yan yana gelmez eğitim işçiler. Daha fazla ücret alacağız diye bu ülkenin kurucu değerlerine, temel değerlerine hakaret eden, baş öğretmenini tanımayan bir iradeyle eğitim işçiler yan yana gelmez. Bu mücadelede bunun hesabını sormakta eğitim işçilerin cesaretiyle ve kararlılığıyla olacaktır. O nedenle bakın sekiz yıldır bir iş bırakma eylemine cesaret edilemiyordu. Hiçbir sendika bu anlamda da bir irade koymamıştı. Hepiniz bakın şöyle biraz hafızalarınızı zorlayın, bazı fotoğraf kareleri gelecek gözünüzün önünüze. Yetkili sendikalar, güya yetkili sendikalar, koca koca sendika başkanları. Nerelerdeydi arkadaşlar? Yoksulluk sınırının altına mahkum bırakılırken eğitim emekçisi, bu ülkede çocuklar barınamıyoruz diye eylem yaparken o sözde yetkili sendikalar neredeydi? Sarayda el pençe duruyordu. Biz ne söyledik? Kısık sesle saraylarda değil, gür sesle alanlarda haykırmaya devam edeceğiz ve bununla da aynı kararlılığı sürdüreceğiz değerli dostlar. Çünkü bizim mücadelemizde icazet aldığımız bir yer, yer yok. Bir beklentimiz yok. Bakın birçok yerde söylüyorum. Burada da bence ifade etmek lazım. Ben Eğitim İş'in Genel Başkanıyım. Eğitim İş Genel Sekreteri Sayın Cengiz Sarıyer'le ikimiz buradayız. İki Merkez Yönetim Kurulu üyesi burada. Daha önce ben okulumda matematik öğretmeni olarak görev yapıyordum. Şimdi örgütün Genel Başkanıyım. Aldığım ücret okulumda ne alıyorsam aynısı. Genel Sekreterimiz Cengiz Sarıyer burada okul müdürlüğü yapıyordu. Orada ne ücret alıyorsa bugün aynı ücret alıyor. Şimdi bu bizim aynı zamanda sendikal mücadeleye de bakışımızı çok net gösteriyor bence. Burası çünkü kimsenin zenginleşme yeri değildir. Üyesi yoksulluk sınırının altında olurken, eğitim emekçileri yoksulluğa mahkum edilirken hiçbir sendika başkanı, hiçbir sendikacı burayı bir zenginleşme alanı olarak göremez ve eğitim işin kültürü de budur değerli dostlar.
Değerli arkadaşlar, ısrarla ifade ediyoruz. Eğitim İş'in mücadelesi yalnızca sınıfsal mücadele hattına oturtulamaz. Eğitim İş'in mücadelesi aynı zamanda bir aydınlanma mücadelesi. Eğitim İşi mücadelesi aynı zamanda toplumsal sorunlara tepki gösterme ve toplumda yaşanan her bir sorunu kendi içerisinde hissetme sorumluluğu taşımaktır. O nedenle bizim bu ülkenin eğitimine, aydınlanmasına verdiğimiz bir söz var. Emeğine, alın terine sahip çıktığımız gibi bu ülkedeki her bir çocuğun eğitim hakkına da sahip çıkacağız. Bunu da ancak birlikte başarabiliriz. Yine bakın sendikal anlamda örnek aldığımız Fakir Baykurt'un çok değerli bir sözü var. Bakın lütfen bunun farkında olalım. Şube başkanımız da çağrı yaptı. Sizlerden bir şey istiyoruz. Lütfen kurumlarınızda, okullarınızda büyük bir cesaretle eğitim işi anlatmaya devam edin. Çünkü bu örgütlülüğü büyütürsek eğer, tıpkı Fakir Baykurt'un da söylediği gibi eğer karıncalar birleşirse filleri de yutar. Bakın bu gücü verdiğinizde göreceksiniz ki meclisin önünde direnen o irade daha büyük kitleyle direnecek. Mecliste milletvekili öğretmen parmak sallanmaz diyen irade daha da ötesine gidecek. Sarayda el pençe değil, halkla, emekçiyle yan yana, kol kola, omuz omuz olacak. O nedenle bu örgütlülüğü büyütmekte hepimize bir sorumluluk düşüyor değerli dostlar. Biz de sizden bu anlamda destek istiyoruz. Sendikamız bugün Türkiye'nin en etkili sendikası. Ama yetkili yapmak için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ben inanıyorum ki her biriniz bunu yüreğinizde hissediyorsunuz. Ve değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte olmak bizler için büyük bir onur. Çünkü gerçekten bu ülkede aydınlanmaya, emeğe, alın terine, mücadelesine katkı koymuş değerli dostlarla sofrayı da paylaşmak çok değerli. Ama yine Mustafa Necati'nin söylediği gibi değerli dostlar, öğretmenin, eğitimcinin görevi yalnızca dört duvar arasında değil, yalnızca dersliklerimizde değil, dersliklerimizden çıktıktan sonra da bu topluma karşı bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu da ben sizlerle birlikte yerine getireceğimizi yürekten inanıyorum. Hepinize geldiğiniz, güç kattığınız, güç verdiğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun değerli dostlar.